Yine dereler taştı. Tarım arazileri ve yollarda hasar var. Rize genelinde devam ediyor sağanak, onu söyleyelim ve hayat olumsuz etkilendi. Bunlar Demirören Haber Ajansı'nın, yönetmenim bir doğrulatayım, yeni geçtiği görüntüler değil mi? Hani bir önceki altı kişinin hayatını kaybettiği görüntüler değil. İzleyicilerimize bunu önemli vurguluyorum. Bunlar yeni görüntüler. Ee, Çamlıhemşin, Ardeşen ve Fındıklı ilçelerinde yağış dolayısıyla dereler işte böyle taştı, ekranlarınıza geliyor. Farklı bölgelerden görüntüler bunlar. Yamaçlardan kopmalar oldu. Ardeşen'e bağlı Tunca beldesindeki derelerin e, su seviyesi yağış nedeniyle yükseldi. Arılı Deresi taştı. Tarım arazilerinde, yollarda hasar var. İlçelerde, e, pek çok ilçede e, ulaşımı e, sağlayan yollar da elbette işte derelerin böyle taşması neticesinde trafiğe kapandı. Şunu hatırlatacağım. Rize'de altı kişi hayatını kaybetmişti. O yoğun yağış sonrasında e, onlarca köye e, ulaşılamamıştı e, ve temel e, ihtiyaçlarda, altyapı hizmetlerinde aksamalar olmuştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bayramın ilk gününde de e, oradaydı ve e, şu anda da bu görüntülerinde yeni olduğu bilgisini sizinle paylaşayım. Rize yine sele teslim oldu. Tabii tek dileğimiz, duamız bir önceki yağışta yaşanan acının bir kez daha yaşanmaması. Ama bu görüntüler hakikaten korkutucu bir taraftan da. Neden biz bunları yaşıyoruz peki? Bir taraftan evet, küresel ısınmanın etkisi var. Hani Temmuz ayında bu yağmur. Ama biz geçen hafta Bünyamin Sürmeli'yi yine bu programda konuk etmiştik. E, yapılaşma, e, bundaki sıkıntı, e, Karadeniz'e baktığımız zaman asıl mesele e, bu, önemli meselelerden biri daha doğrusu bu diye e, yorumlamıştı. Görüntüler böyle. Şimdi yapılacak resmi açıklamaları bekleyelim. E, ne için bekleyelim? Allah korusun. E, acaba bir e, kayıp var mı ya da bir hasar var mı? E, bir ihtiyaç var mı? E, çünkü geçen seferde yine bazı evlerde mahsur kalanlar olmuştu, hatırlayacaksınız. Onların kurtarılmaları için de yeni bir e, süreç başlatılmıştı o kişilere ulaşılma noktasında. Şimdi bir kişiyi görüyorsunuz sol tarafta e, çıkmaya çalışıyor bulunduğu yerden, e, tam bu görüntü işte. E, ama bakın bu su o kadar hızlı akıyor ki oraya girmek e, ölüme meydan okumak demek. E, karşı taraftan da onu bir ip yardımıyla almaya çalışıyorlar. Bizim geçmiş deneyimlerimizde maalesef ki e, bu görüntülerin sonunda karşı tarafa geçemeyenlerin e, olduğunu biliyoruz. E, Maalesef ki suya kapılıp gidenler de olmuştu. Dolayısıyla işte burada bir hayatta kalma mücadelesini de izliyoruz. E, görüntünün sonunda e, ben onu kaçırdım. Şimdi birlikte izleyelim. Acaba karşıya geçebilecek mi yoksa böyle kalıyor mu? E, dileriz. E, bu görüntüde olduğu gibi yardım bekleyen kişi sayısı da fazla değildir. Çünkü e, bir bayram günü yeniden e, aynı acıyı e, ne e, aynı acıyı yaşamak istemiyoruz. Yönetmenim, yeni görüntüler gelecek galiba. Yeni görüntüler gelirse, bölgeden bir bağlantı yapabilirsek, e, e, yeni bilgiler gelirse, resmi bir açıklama gelirse, bir bağlantı yaparsak tekrar dönelim buraya.